Melis'in aklındaki kişi Melis'i kıskanıyor mu diye baktığımda evet, çok fazla kıskanç ve şüpheci biri, çok fazla insanlara yaklaşan bir insan değilmiş. Bu yüzden de hani aslında kendiyle alakalı problemleri var bu kişinin. Öncelikle kendi sorunlarımı çözmem gerekiyor kıskançlık konusunda diyor, takıntılı biri. Ee, ve seni kıskanıyor mu? Evet, aslında kendisi de sana karşı hatalar yapmış, affedilmeyecek durumlar yapmış ve kendini affettirmek de istiyor. Ee, ve sevgilin kıskanç mı dediğimde evet, sana aslında destek olacak bir kişi. Yani hem kıskanıyor hem de maddi manevi güzel bir yere sahip olabilir bu kişi. Destek verebilir e, sana karşı ve sevdiğin kişiyle gelecek durumda ne bekliyor dediğimde evet, farklı fırsatlar, seçenekler sunabilir. Yeni kapılar açılabilir burada. Ee, sana karşı kıskançlığı ne durumda Melis'e? Yani çok fazla da böyle bir araya gelmek istiyor bu kişi. Seninle geçmişte bir durum varsa düzeltmek istiyor. Bir